Değerli öğrencilerim, Kerim Hoca ile T Y T Türkçe Dil Bilgisi Soru Çözümüne hoş geldiniz. Bugün güzel sorularımız var. Sınavda çıkması mı ihtimal dahilinde olan soruları birlikte çözmeye başlayalım. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Başlayalım efendim. İlk sorumuz geldi. Şimdi efendim, numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Bakalım isterseniz A'dan başlayalım mesela. A bir yani birleşik çekimli diyor. Basit yapılı bir sözcüktür. Altı çizilere bakıyoruz tabii ki mutlaka. Şimdi rastlamışsak kelimesi arkadaşlar, tamam mı? Bir kere birleşik çekimli olması için iki zamanlı birleşik çekim demek iki zamanlı iki tane kip ekini alması lazım. Peki almış mı bakalım? Evet, mış ve sa, yani görülen geçmiş zamanın şartı, o halde bu şurası doğru. Peki basit yapılı bir sözcük mü? Basit yapılı sözcük nedir değerli öğrencilerim? Yapım eki almamış sözcük demektir. Malum e, sözcükler yapısı itibariyle basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üçe ayrılıyor. Peki bu kelime rastlamışsak e, kelimesi basit mi yoksa türemiş mi veya birleşik mi bakalım isterseniz. Köke bakalım. İstiyorum. Kök nedir burada? Kök arkadaşlar, eğer kökü rastlamak olarak alırsak o zaman basit diye kaçarız. Değil mi? Doğru, basit diye kaçarız. Ama bu kelime kök değil tabii ki. Kök nerede arkadaşlar? Kök rastır arkadaşlar. Kök rastır. Rastan rastlamaktır. Değil mi? Aynen. O halde yani isim köktür burası. La isimden fiil. Yani bu kelime değerli öğrencilerim basit yapılı değildir. Bu kelime türemiş bir kelimedir. Dolayısıyla bu, bu ibare yani A şıkkımız yanlış oluyor. Tabii ki doğru cevabımız da A şıkkı olmuş oluyor. Peki diğer şıkları da bir göz gezdirelim. Bakalım hemen A'da cevap bulduk ama isterseniz hem öğrenmiş olursunuz hem de bir anlamda konuyu bir anlamda tekrar etmiş oluruz. İkide diyor sırasıyla çoğul, iyelik ve durum ekleri almış basit bir sözcüktür. Bakalım kök anten doğru. Ler çoğul eki, bu uymuş buraya. Çoğul eki buraya gitmiş uymuş efendim, pardon şurası. İyelik eki nerede? Antenlerimiz, bizim antenlerimiz değil mi? İyelik eki kesinlikle. Durum eki nerede? O da iyi. Doğru mu? Önce iyelik sonra hal eki gelmiş. O zaman bu doğru. üç. Fiilden türemiş bir sözcüktür. Bakalım yanlış kelimesi. Kökü nedir bunun yanlışın? Yani fiilden türemiş diyor. Yanılmaktan. Değil mi? Yanılmaktan kelimesi fiil kök. Fiilden isim olmuş. O zaman bu doğru. Yani fiilden isimleşmiş bir kelimedir. Doğrudur. Peki dörtte hem yapım hem çekim eki vardır. Bak neydi o efendim? Önemsemeler. Şurayı bir sileyim müsaadenizle arkadaşlar. Tamam. Cevap şıkkı buydu. Şu doğruydu. Bu doğruydu.
Şimdi önden önem, önemden önemsemek, önemsemekten önemseme, önemsemeler. Bakın gördüğümüz gibi birçok yapım eki alıyor. En sondaki ler eki de çekim eki olduğu için o da bu da doğru. Bir, beşte birden çok yapım eki vardır arkadaşlar. Kaçmaktan kaçırmak, kaçma, kaçırmaktan kaçırılmak, kaçırılmaktan kaçırılan. Bakın gördüğümüz gibi birçok yapım eki aldığını görüyoruz. O zaman cevabımız şu an netleşti. Zaten A şıkkı olduğunu biz ne yapmıştık? İfade etmiştik orada. Efendim geldik bu soruya. Şimdi birinci cümle özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşan kurallı bir cümle. Kurallı cümle neydi arkadaşlar? Yüklemi sonda olan cümle. Yüklem sondan bakalım. Ziya Paşa bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında İstanbul'da Kandilli'de doğdu. Cümle bu kadar. Şimdi doğdu yüklem. Doğru mu? Aynen. Doğan kim? Ziya Paşa öznemiz. Doğru mu? Doğru. Peki Ziya Paşa ne zaman doğdu? Z T diyor burada. bin sekiz yüz yirmi dokuz. O zaman bu Z T ne zaman sorusu. Değil mi? Fiile soruyoruz tabii ki burada. Zarf tümleci. Peki nerede? İstanbul'da Kandilli'de. O zaman bu doğru. Hepsini karşıladı. O zaman bu gitsin. İkinci cümlede diyor belirtisiz isim tanımlaması dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Bakalım mahalle mekteplerinde eğitim aldı. Değil mi arkadaşlar? Burada gördüğümüz gibi aldı yüklem. Değil mi? Hatta eğitim aldı diye yüklem yapabiliriz. Nerede eğitim aldı? Eğitim almak beraber kullanılır malum olduğu üzere. Mahal kim o? Tabii özne dışarıda. Nerede? Mahalle mekteplerinde. Yani dolaylı tümleç. Nerede? Nereye? Değil mi? Nereden? Bunlar dolaylı tümlecin sorusu. Peki mahal dolaylı tümleç bir belirtisiz isim tamlaması mıdır? Kapı kolu, kapının kolu. Kapının kolu olursa belirtili olur. Kapı kolu olursa neydi? Belirtisiz isim tamlaması oluyordu. Dolayısıyla o zaman mahalle tamlayan, mektep tamlanan, iyi de iyilik. O halde mahalle mektebi, mektepleri diye düşünün olayı. Yani kapı kolu olarak düşünün. O zaman bu da doğru olmuş oluyor mecburen. Üçüncü cümle bağlı cümle. Şimdi bağlı cümle arkadaşlar. Bağlı cümle, yine bağlı cümlede mutlaka ne olması lazım? Bir kere iki tane yüklem olması lazım. Ee, ve yüklemler ve veya işte bağlaçlarla birbirine bağlanması gerekir. Kendisini yetiştirmek üzere tutulan Lalası İsmail Ağa'dan Türk Halk Şiiri dersleri aldı. Bakın birinci yüklem burada arkadaşlar. Birinci cümle burada. V ile bakın V ile ikinci cümleye başlıyor. Mem nem nemle gevheri okudu. İkinci yüklem burada. V ile bağlandığı için bu yüzde yüz bağlı bir cümledir. Peki dörde bakalım. Dördüncü cümle yan birden çok yan cümlesi olan bir fiil cümlesidir. Yan cümle arkadaşlar fiilimsi olan yer yan cümledir. Ne kadar fiilimsi varsa orada o kadar yan cümle vardır.
bin sekiz yüz kırk beş yılında okulu bitirdikten sonra divan şiiriyle uğraşmaya başladı. Evet, sonuçta fiil cümlesi baştan başlamak isimle isim kökü ama sonuçta fiilleştiği için bu bir fiil cümlesi rahatlıkla diyebiliyoruz. Peki birden çok fiilimsi var mı? Sonuçta yan cümle aynı zamanda fiilimsinin olduğu yerde. Bakın bitmekten bitirmek dık dik, an ası mezar dik, yani sıfat fiil var. Peki başka fiilimsi var mı burada? Bakalım. Uğraşmaya, uğraşmak kök, mame, mayışmaktaki isim fiillerden olduğu için bu da isim fiil, bu da fiilimsi, o zaman bu da doğru. O zaman cevap şıkkının arkadaşlar ne olması lazım normal şartlarda? E şıkkı olması lazım. Kontrol edelim. beş diyor ki efendim, nesnesi ortak, nesnesi ortak tamlananı olan bir sıfat tamlamasıdır. Nesnesi ortak tamlananı olan bir sıfat tamlamasıdır. Şimdi bakalım. Zaten kısa bir şey. Arapça ve Farsça dersleri aldı. Doğru mu? Aldı yüklem. Kim aldı? O. Ne aldı? Arapça, Farsça dersleri. Nesne. Bu nesne doğru. Peki arkadaşlar. Ee, sonuçta tamlanan, bakın tamlanan ortak. Doğru. Tamlayanlar Arapça, Farsça, tamlanan da dersleri. Buraya kadar doğru. Peki bir sıfat tamlamasıdır diye sorarsanız hayır, asla bu bir sıfat tamlaması değil arkadaşlar. Arapça, Farsça dersleri aynen ikide olduğu gibi, mahalle mekteplerinde olduğu gibi bu da bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani Arapça, Farsça, kapı, dersler, i, kolu. Yani sonuçta bu bir şey belirtili değil, belirtisiz isim tamlaması olduğu için yani sıfat tamlaması değil. Cevap şıkkımızda yüzde beş yüz civarında Edirne olmuş oldu. Peki efendim. Bir diğer soruya geçtiğimiz zaman bakalım burada ne var? Bu cümlenin öznesi aşağıdaki sözcük gruplarının hangisinden oluşmuştur arkadaşlar? Edebi eser üretenleri koruyup kollamak. Biraz daha bir dakika şey yapayım arkadaşlar. Büyüteyim ki net olsun, böyle daha iyi. Edebi eser üretenleri koruyup kollamak yazın dünyamızın gelişimini hızlandıracaktır. Şimdi yüklem burada hızlandıracaktır. Doğru mu? Aynen. Hızlandıracak olan ne arkadaşlar? Yani soruyu sormak değil mi? Yani özneyi soracağız yüklemden sonra. Edebi eser üretenleri koruyup kollamak. Şimdi bu öznemiz. Peki öznemiz arkadaşlar. Öznemiz hangi sözcük grubu? En sona bakıyoruz arkadaşlar. Yani kelimenin en son geldiği efendim sözcük grubuna bakıyoruz. Burada da tabii ki makmek eki olduğunu görüyoruz. Doğru mu? Ha hocam diyebilirsin. Bak burada sıfat fiil eki var arkadaşlar. Burada zarf fiil eki var. Doğru ama burada ne var gençler? Burada isim fiil eki var. Doğru mu? O zaman biz hemen buraya atlayıp da anı görüp de veya hemen sıfat fiil demeyeceğiz. Veya upu görüp de zarf fiil demeyeceğiz. En son geldiği hal arkadaşlar kollamak olduğu için o zaman mecburen arkadaşlar mecburen bu en son geldiği hal cevabımız B şıkkına kadar uzanmış olur. Cevap şıkkımız olmuş olur. Peki.
Evet, bir güzel sorumuz daha geldi. Bir aşağı mı aldım? Tam çıkmadı, o yüzden biraz, biraz küçülteyim bunu. Evet, soru bu. Şimdi arkadaşlar bakalım sorumuza. Hangisi yanlıştır? Neyse bakalım. Birinci cümle içinde zincirleme isim tamlaması olan birleşik yapılı bir cümle. Şimdi birleşik yapılı olması için tek yüklem fiilimsi olması lazım. Ee, yük vagonundan rampadaki kalabalığın arasını atlar atlamaz bir şey anladım. Tek yüklem mi? Doğru, anladım yüklem. Tek yüklem. Peki fiilimsi var mı? Mazmez, atlamaz, değil mi? Atlar atlamaz. Yani R nokta nokta maz, yani zarf fiil. Doğru mu? Zarf fiil. Demek ki sonuçta bu bir efendim birleşik yapılı bir cümledir. Tamam. Peki zincirleme isim tamlaması var mı? Yani kapının kolunun vidası. Dınının dınının dın gibi bir şey. Yük vagonunu, yük vagonundan burada yük vagonu sonuçta kapı, kol, u. Bu belirtisiz. Doğru mu? Belirtisiz isim tamlaması. Rampadaki kalabalığın arası, kalabalığın arası. Bu da belir, bu da bu belirtisizdi arkadaşlar. Yük vagonu belirtisiz, kalabalığın arası belirtili ama ikisi arasında bir bağlantı kurulmamış. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir zincirleme isim tamlaması diyemiyoruz. Tamam mı? Yani bir şeye bağlanması lazım burada. Yani kapının, kolunun vidası, yani iki isim e, tamlaması birbirine bağlanması gerekiyor bir şekilde. Burada bunu görmüyoruz. Yani şu an cevap şıkkımız herhalde A gibi duruyor. Kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi ikide diyor işaret zamiri dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Burada herkes kendi başının çaresine bakacaktı. Peki arkadaşlar e, burada kelimesi zaten nerede? Kafadan burada. Nerede? Burada. Değil mi? Sonuçta bu ne? Direkt olarak bura, ora, şura işaret zamiri. O zaman zaten nere sorusu da nere, nereye, nereden sorusu dolaylı tümleç sorusu olduğuna göre kesinlikle arkadaşlar hiç daha bakmadan bile bunun biz doğru olduğunu hükmedebiliriz. Üçüncü cümle içinde adlaşmış sıfat olan ve yüklemi birleşik zamanla çekimlenen fiil cümlesidir. Bakalım üçüncü cümleye. Baştakilere boyun eğmek, onların üstünde, üstünde iyi bir etki bırakmak, hiçbir de hiçbir şeye karışmamak gerekiyordu. Bakın gerekiyordu. Yor ve do, yani iki zamanlı fiil. Doğru mu? Birleşik zamanlı fiil yor ve do. Yani şimdiki zamanın hikayesi olmuş. Peki fiil midir? Gerekmek fiil. O zaman bu doğru. Yani şey doğru şurası. Bu doğru. Peki içinde adlaşmış sıfat olan var mı arkadaşlar? Adlaşmış sıfatlara değerli öğrencilerim sıfatın önündeki isim düşer. Sıfat da efendim e, adlaşmış olur. Mesela iyiler kazanmaz. Ka- özür dilerim. İyiler kazanır. Niye kazanmasın ya? İyiler kazanır. Aç onu, iyi insanlar. Yani açabileceğim bir kelime sıfat olabilecek ama sıfatı da açabileceğim bir kelime olması gerekiyor. Tamam mı? Mesela baştakilere boyun eğmek. Baştakiler, baştaki mesela bunu açtığım zaman baştaki insanlar, baştaki kişiler, tamam mı? Baştaki bilmem neler, tamam mı? Dolayısıyla demek ki burada bir adlaşmış sıfat var diyoruz. O zaman bu da doğru.
Dördün içinde sıfat fiil, zarf fiille kurulu yan cümlecikler olan birleşik yapılı bir cümle. Birleşik bir cümle olması için ne lazım? Tek yüklem fiilimsiler olması lazım. Bakalım efendim dörde ilk girdiğimiz odada vücudumuzun her yerini aradılar. Değerli efendim evet değerli bir şeyi saklayıp saklamadığımızı öğrenmek için. Bakın tek yüklem var arkadaşlar. Tek yüklemse aradılar, tek yüklem var, doğru. Peki fiilimsi, fiilimsiler var mı? Yani sıfat fiil nerede bakalım? Bakın girdiğimiz oda dık dik değil mi? Şu sıfat fiil değil mi? Şu sıfat fiil oldu. Peki zarf fiil nerede arkadaşlar? Zarf fiilde efendim saklayıp ıp ip değil mi? Doğru mu? O zaman bu da doğru olmuş oluyor. Beşinci cümle nesnesi hem tamlayanı hem tamlananı sıfat almış bir isim tamlaması olan birleşik bir cümle. Maşallah ne bir cümle, bir cümle ya. Odadan çıkarken günlük hayatımızın son kalıntılarında arkada bırakmıştık. Peki arkada bırakmıştık. Yüklem. Doğru mu? Tamam. Ee, peki nerede? Nesne nerede? Kim? Biz. Dışarıda tabii. Neyi arkada bırakmıştık arkadaşlar? Neyi bırakmıştık? Günlük hayatımızın son kalıntılarını. Peki burada bu nesne olduğuna göre nesnenin hem önünde hem e, arkasında sıfat var mı? Çünkü ne diyor orada? Bakın hem tamlayanı hem tamlayanı sıfat almış bir isim tamlaması. Hayatımızın kalıntıları, kapının kolu. Bak hayatımızın kalıntıları, kapının kolu. Doğru, burada bir isim tamlaması var. Peki isim tamlamasının başında ve sonunda sıfat var mı? Hayatımız nasıl hayatımız? Günlük hayatımız sıfat. Nasıl kalıntılar? Ee, hangi kalıntılar? Son K. Demek ki her ikisinde arkadaşlar şunlar, bunlar ve bunların sıfat olduğunu görüyoruz. Cevap şıkkımızı A şıkkı diye tekrar arkadaşlar ekrana yapıştırıyoruz. Geçtim. Peki bir diğer soruya geçtik şu an. Şimdi efendim hangisi yoktur diyor bakın. Hangisi yoktur? Bakalım şimdi efendim. Zarf fiil neydi işte? Kenyalı, madan beden, ınca, ekçe, dıkça, dikçe, ara kerek, madan beden, dığında, deyince mi? Doğru mu? Peki düş, Yakup Kadri düşündüğümde, dığında, deyimde yüzde yüz zarf fiil gitti buradan. Sıfat fiil an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Hemen bulalım ee, kuş bakışı arkadaşlar. Değişmeyen, değişmeyen, an, en. O zaman bu da buradan gitti. İsim fiil ma, ışmak, ma, ışmak. Bakalım nerede? Fiile gelmesi lazım burada. Bakalım arkadaşlar fiile gelmesi lazım. Ben mi göremiyorum? Kalabalık bir yerde oturmuş, karalıksız tekrar halinde önce çevresine bakıp sonra elindeki not defterini bir şeyle karalayan, durmaksızın yazdığı bu not defteri insan adlarını yazmayı, ha yazmayı, burada burada yazmayı, mame değil mi? Bu da gitti. Peki kip kaymasına uğramış bir fiil. Kim vardı ya arkadaşlar? Mesela İstanbul bir gün fe, e, fetheder. Fatih İstanbul'u fetheder. Aslında fethetmiş demesi lazım. Kip kayması böyle oluyor. Burada kip kayması Gelir. Yok, orada yok. Oturmuş. Normal. Eski zamanda kullanmış bunu. Yani burada yok gibi. Peki çekimli fiil arkadaşlar. Çekimli fiil ne arkadaşlar? Zaman eki alan, kip eki alan fiil demek değil mi? Görüntü gelir. Gelirim, gelirsin, gelir. Bu da var. Cevabımız yüzde beş yüz civarında arkadaşlar burada. Değişik olmuş oldu. Tamam. Evet. Bir diğer soruya geldiğimiz zaman bakalım efendim bu soru nasıl? İki, bu cümleyle ilgili hangisi yanlıştır? İkimiz için bir saray kurmalı ve o sarayın içinde benim sihirli sihirli efendim olabilmen için seni yanıma almalıyım, almalıydım. Heh, güzel. Edat vardır. Edat nerede arkadaşlar? İçin. Doğru mu? İçin, göre, kadar, değil mi? Değil. Değil mi? Bunlar edatlardır. O zaman gitti. Arasına sıfat girmiş isim tamlaması. Bakalım mesela kapının mavi kolu gibi böyle bir şey arayacağım. Kapının mavi kolu. Bakalım ikimiz için bir saray kurmalı ve o sarayın içinde, sarayın içinde var yani ama içinde şey yok. Yani içinde sıfat girmemiş. Benim sihirli efendim. Ha bir dakika. Benim efendim. Tamam, bu da arkadaşlar. Bu da isim tamlaması. Nasıl efendim? Sihirli efendim. O zaman bu var. yüzde yüz var arkadaşlar. Yani benim sihirli efendim de araya sıfat girmiş isim tamlamasıdır. Tamam mı? Benim işte efendim odam gibi. Benim güzel odam gibi düşünün. Tamam mı olayı? Peki birleşik çekimli fiil yani arkadaşlar iki zamanlı fiil var mı? İki zamanlı fiil. Malı ve dı yani gerekliliğin hikayesi. Bu da var. Tamam, güzel. Peki asıl sayı sıfatı var mı? Asıl sayı yani normal sayı arkadaşlar. İkimiz için bir saray kurmalı. Burada zaten birden başka arkadaşlar yani şey yok. Ama bir kelimesi de arkadaşlar ikimiz için bir saray kurmalı. Buradaki bir kelimesi şey değil. Ne değil arkadaşlar? Efendim asıl sayı sıfatı değil. Burada arkadaşlar sonuçta herhangi anlamında gelen bir bir. Tamam mı? Bu belgisiz arkadaşlar. Tamam mı? Belgisiz sıfat bu. Yani şey değil bak, bu rakam olan sayı değil. Herhangi bir anlamında belgisiz sıfattır. İkimiz için bir saray kurmalı. Bu o zaman kesinlikle arkadaşlar bu yoktur. Peki iyelik almış sözcükler diyor. Sözcükler. Bakalım gençler nerede? Sarayın içi. Bakın sarayın içi, onun içi. Şu iyeliktir. İyi iyelik. Başka efendim olabilmen, olabilmen, senin olabilmen. Bu da iyelik. Yanım, benim yanım. Bu da var. Demek ki arkadaşlar cevabımız yüzde beş yüz civarında değişik olmuş oldu. Peki efendim bir diğer sorumuza geçtiğim zaman bakalım. Hangisi söylenemez? Bir de nicelik zarfı arkadaşlar. Ben denedim. Ne kadar denedim? Ne kadar? Çok. O zaman doğru bu değil mi? Çok denedim. Fiile soruyorum değil mi? Zarflarda soracağımız kime? Fiile veya fiilimsiye soracağız değil mi? Doğru mu? Hani azlık, çokluk, miktar zarfı olarak düşündüğün zaman çok denedim. Tamam, o zaman bu doğru oluyor. Peki içimde biri vurulur. Biri kim olduğu belli. Arkadaşlar bu yüzde beş yüz belgisiz zamirdir. Tamam mı? Bu da doğru yani.
Peki üç isim fiil yani fiilimsi arkadaşlar değil mi? Fiilim isim fiil diyor. Yeşilime oyulmuş bir diriliş olur. Dirilmekten değil mi? Diriden dirilmek, dirilmekten diriliş. Tamam. Bu da mantıklı geldi. Ma ışmaktaki ekimiz. Peki belgesiz sıfat mıdır arkadaşlar? Her sabah. Hangi sabah? Her sabah. Ama hangi sıfat, sabah olduğu belli olmadığı için bu kesinlikle arkadaşlar belgesiz sıfattır. yüzde beş yüz civarında belgesiz sıfattır. O zaman cevabımızın E şıkkı olması gerekiyor. Kontrol edelim. Zaman zarfı arkadaşlar. Ee, çalınır her sabah kapımı zili açarım. Ben Haziran'ım. Arkadaşlar bak, ben Haziran'ım kelimesi burada bakın burada Haziran'ım kelimesi zaman zarfı değildir arkadaşlar. Haziran'ım kelimesi burada yüklemdir. Yani ek fiilin geniş zamanı almış yüklemdir. Im eki de geniş zaman olduğunu buradan gösteriyor. Ben Haziran'ım. Haziran'ım yüklem kim? Ben de burada öznedir. Dolayısıyla burada zaman zarfı sıfır. Cevap şıkkımızda yüzde beş yüz Edirne. Peki efendim gelelim buraya. Biraz daha şunu güzelleştireyim. Evet, hayır gitme o kadar. Bir tane. Evet, böyle daha iyi. Şimdi bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur diyor bakın. Yoktur. Tamam, pekala. Şimdi ünsüz benzeşmesi yani ünsüz sertleşmesi değil mi? Fıstıkçı şahapların yani e, sert bir ünsüzün yanına yine bir sert ünsüzün gelme olayı çıktı, bitti, baktı değil mi? Yapıştı, Ş T, baktı, K T gibi sert sert olması lazım. Bakalım var mı gençler burada? Biçilen ot rengi bir alışkanlıkla başımı yukarıya kaldırıyorum. Her şey ne kadar yakın, her şey ne kadar uzak. Gözyaşlarım bile gülüşlerimle, gülüşlerimle örtülü. Vallahi ben göremedim. Burada herhangi bir efendim e, sert sert ünsüz göremedim. Peki diğerlerini bulmaya çalışalım. Ünsüz yumuşaması yani çocuk çocuğu değil mi? Yani çiçek çiçeği gibi. Nerede biçilen ot renk. Renkti, G'ye döndü. Yani sertken yumuşadı. Değil mi? Ünsüz yumuşaması veya ünsüz değişimi diye e, testlerde geçer, sınavda geçer geçebilir. Ulama neydi? Sert yani ünlü, yani arkadaşlar ünsüzle bitip ün diğer kelimenin ünlüyle başlanması, okurken de sanki beraberce oradan oraya birleşik olarak bir bitiştirerek okuyacağız, tamam mı? Mesela biçilen ot şunun gibi N ve O gibi, tamam mı? Biçilen ot veya bir alışkanlık ya, ama mutlaka bu tarafın sol tarafın ünsüz, sağ tarafın ünlü olması gerekiyor. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Başka var mı? Bulduk da başka var mı diye bakalım şöyle.
Ne kadar ruzak. Bak ruzak. Okurken böyle birleşik okur gibi okuyoruz. Tamam mı bunlar arkadaşlar? O zaman bu da gitti. Kaynaştırma ünsüzü ne arkadaşlar? Y, S, Ş, N. Yaşasın. Değil mi? Genellikle kaynaştırma ünsüzü nerede geliyor? İki ünlü arasında geliyor. İki ünlü arasında geliyor. Yukarıya. Bakın yukarı Y. Bakın Y'ye bakın. Y yukarı kök burada arkadaşlar. Bakın A ile I arasında Y kaynaştırma ünsüzü burada var. O zaman bu da gitti. Cevap şıkkımız yüzde beş yüz civarında ün daralması olacak. Ha, kaldırıyorum yor var. Tamam, bekliyor. Mesela bekliyor. Beklemek kök. Beklemekten bekliyor. Orada var. Değil mi? Söylemekten söylüyor. Ama kaldırıyorum da arkadaşlar. Kaldırmak kök. Tamam mı? Hatta kalkmaktan geliyor kök. Kalkmaktan kaldırmak oluyor. Ama burada I eki sadece türeme olarak gözüküyor. Herhangi bir ün daralmanın olmadığını görüyoruz. Yani her yor kelan daralmıyor. Peki efendim, geldik son sorumuza. Hangisi hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Bakalım efendim. Şimdi bir şey kelime, şey kelimesi her zaman ayrı yazılır. Bir şey, hiçbir bitişik şey ayrı. Unutmayalım. Şey kelimesi arkadaşlar her zaman ayrı yazılır kendinden önceki kelime. O zaman bu doğru. yüzde yüz. Maarif müdürü. Tamam, marif zaten cümle başına geldi. M, M büyük yazdım. Ama müdürü niye büyük yazayım? Bu doğru o zaman. Mantık doğru. Ben köylülere teşkilat-ı esasiye kanun. Arkadaşlar unutmayın, kanunlar, yönetmeliklerin adları her harfin ilk, e, ilk harfi büyük yazılır arkadaşlar. Bu önemli bir kuraldır. Yani şunun gençler yüzde yüz K harfinin e, büyük olması gerekiyor. Yani şu an cevabımız üç oluyor. Kadastro, kadastro doğru yazılmış. Basbayağı kelimesi de gençler alelade sıradan anlama gelen bir kelimedir. Bu da doğru. Cevap şıkkımız yüzde beş yüz civarında C şıkkı olmuş oldu. Bu kadar.